Muhterem Müslümanlar, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün maruz kaldığımız en büyük tehlikelerden bir tanesi de maalesef cihadı terk etmektir. Allah'a daveti, İslam'a daveti terk etmek bir Müslüman için fert veya toplum en büyük tehlikedir. Değerli kardeşlerim, malumunuz yeryüzünde varoluş amacımız Allah'ı bilmek, Allah'ı tanımak, Allah'ı sevmek, Allah'a itaat etmektir. Allah'a kulluktur. Allahu Teala ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Ben insanları ve cinleri başka bir şey için değil, bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor. Rızık meselesi mi? Allah ona kefildir. Allah ona kafidir. Rızık Allah'ın üstünedir. Evet, insan çalışacak. Rızkını temin edecek. Dilencilik, tembellik ayıptır ve haramdır. Ama değerli kardeşlerim, bütün ömrümüzü dünyayı kazanmak için harcamak da bir Müslüman için evet en büyük tehlikedir. İslam'ı öğrenmek, yaşamak ve yaşatmak, İslam'a davet etmek cihattır. En faziletli amel, en faziletli ibadet, belki de ibadetlerin zirvesidir. Cihat, İslam'ı, Müslümanları ve onların yaşadığı toprakları, yani aziz vatanımızı koruyup kollamak için yapılan faaliyetler, gerek kalp, gerek dil, gerek azalarımızla, organlarımızla yaptığımız, gerekse bunun için kazandıklarımız ilimdir, maldır vesaire, bunları bu uğurda sarf etmek ve harcamak. Hatta gerekirse canımızı ortaya koyarak yaralanmak veya şehit olmak. Allah'tan aldığımız her şeyi Allah rızası için Allah'a yeniden vermek. Cihat. Bilmek gerekir ki cihada hazır olmayan milletler zillet içerisinde yaşamaya mahkumdurlar. Çünkü Allah'ı tanımayan kafirler dünyanın her bir tarafında başkalarının servetlerine göz diker ve onları kendilerine köle edip, esir edip çalıştırmak, menfaatlanmak isterler. Bu bakımdan her millet hürriyetini ve istiklalini korumak, kendi dinini, kendi vatanlarında rahat ve huzur içerisinde yaşayabilmek için, evlatlarının varlıklarını ileriye dönük garantileyebilmek için cihada hazır, savaşa hazır olmalıdırlar. Yani işlerinde hep bir kahramanlık duygusu, yeri geldiği zaman dinim için, vatanım için, namusum için canımı da feda ederim duygusu içlerinde olmalı. Nesillerimizi böyle kahraman yetiştirmeliyiz.
Bunu ihmal edersek işte bir millet için en büyük tehlike budur değerli kardeşlerim. Dolayısıyla bir devlet başkanının, bir idarecisinin de en büyük başarısı milletini her an cihada hazır, savaşa hazır bir şekilde zinde, canlı, diri tutmaktır ve ona göre ordusunu, silahlarını hazırlamaktır. Yoksa değerli kardeşlerim, adama hayat hakkı tanımazlar. İnsanlar maalesef yeryüzünün en yırtıcı, en vahşi varlıklarıdır. Peygamberimizin dönemini anlatırken Mehmet Akif şu mısraları çok önemli. Sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta. Dişsiz mi bir insan, onu kardeşleri yerdi. Baksanıza kötü Yunanistan, elden dilendikleri silahlar ile bize falana filana yaslanarak kafa tutuyor. Yani eğer gücümüz kuvvetimiz olmasa kötü Yunan ülkemizi işgal edecek. Daha evvel Birinci Dünya Savaşı yıllarında Yunan mezalimi diye kitapları yazıldı. Ne zulümler işlediler. Fırsat bulsalar, imkan bulsalar aynısını yapacaklardır. Gerçek bu iken ülkemizde bazı aptallar, bazı işte o Yunan ve arkasındaki Batılıların değerleriyle, kültürleriyle, fikirleriyle kafası iğdiş edilmiş insanlar cihada laf atıyorlar. Müslümanların cihat kavramını kan dökücülükle, anarşi terörle izah ediyorlar ve bunu gericilikle yoluyorlar. Medeniyet düşmanlığı diyorlar. Aptal adamlar. Nasıl bir aptallık içerisinde olduklarını bilmem ki ne zaman fark edecekler yani. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerif var. لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْتِنِيَّ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. Konstantiniye yani İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu ne güzel ordudur diyor. Bazı kardeşlerimiz bu hadis-i şerif için şöyle böyle derler. Hadis-i şerifi en kıymetli kitaplarımızdan Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde 4. cilt 335. sayfada bulabiliriz. Değerli kardeşlerim, bu hadis-i şerifi duyan bütün Müslüman sahabi efendilerimiz bu ne güzel kulların arasına katılmayı hep hedeflemişlerdir. Ve bir ideal halinde İstanbul'un fethine katılmak istemişlerdir. Bunlardan bir tanesi de Ebu Eyyub Halid bin Zeyd el-Ensari el-Neccari Hazretleri'dir.
Peygamberimizin anne tarafından, nenelerinden, akrabaları, Naccaroğullarından Medineli Ensar. Peygamberimiz hicret ettiğinde bu Zat-ı Muhterem Sahabi Efendimizin evinde 6 aya yakın bir zaman kalmıştı. Onun için Mihmandar-ı Resul derler. Yani Peygamberimizi misafir etmiş, ona ev sahipliği yapmış aziz insan. Aradan yıllar geçer. Müslümanlar cihad için dünyanın dört bir yanında uğraş vermektedirler. Ebu Eyyub el-Ensari de bunlar arasındadır. Yaşlanmıştır. Yaşı 90 yaşında. Hazreti Muaviye zamanında oğlu Yezid bir ordu hazırlıyor. Donanmalarla İstanbul'a sefer var. Ve Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri de o ordunun içerisinde. Ordunun içerisinde savaş meydanlarına giderken atının üzerinde ya da binitinin üzerinde kendirlerle bağlanıyor. Yoksa ayakta oturarak duracak hali de yok. Kendirlerle hayvanına bağlanıyor ki yol alabilsin diye. Subhanallah. Evet, İstanbul'u fethetme amacını güden ve bu vesileyle kalkıp ta oralardan efendim İstanbul'a gelen ordunun içerisinde Ebu Eyyub el-Ensari de vardır. Hastalanır. Ordu komutanı Yezid'e der ki Muaviye'nin oğluna, beni hemen gömmeyin. İslam ordularının ilerleyip ilerleyip durduğu son noktaya beni gömün der. İstanbul'un fethini göremesem de onu fethedecek ordunun nal seslerini, kılıç şakırdılarını ve Allahu Ekber diye attıkları naraları duymak isterim. Öyle de olmuştur. Onu savaşın en ileri cephesine, İstanbul surlarına yakın yere kadar götürdü Müslümanlar. Kaleden bağırıyorlardı. Siz ne akılsız insansınız, bunu buraya gömüyorsunuz. Yarın çekip gittiğiniz zaman buna ne olur? Yezid oradan bağırtırdı. Eğer bu mezara en ufak bir saygısızlık yaparsanız, yaşadığımız koca İslam topraklarında bir tane kilise bırakmaz, bir tane aziz mezarı bırakmayız. Karşılığında bunun intikamını çok feci alırız sizden.
Onun için buna dokunmayacaksınız. Gerçekten de korktular ve o mezara bir saygısızlık yapamadılar. Şunu anlatmak için bu olayları anlattım değerli kardeşlerim. Bu savaş esnasında bir mücahit, bazı kitaplarımızda kendisinin olduğu da söylenir. Bir mücahit o kadar cihat aşkıyla gayrete geliyor ki safları yararak tek başına düşmana doğru böyle gidince etrafındakiler bağırıyorlar. Tek başına düşmanın karşısına gitmek kendini tehlikeye atmaktır. İslam'da kendini tehlikeye atmak haramdır. Yapma böyle diye. وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ اِلَى التَّهْلُكَ diyor ayet-i kerime. Ellerinizle tehlikeye atmayın kendinizi. Ebu Eyyub el-Ansari bunu duyunca hasta yatağından doğruldu ve arkadaşlarına şu tarihi açıklamayı yaptı. Dedi ki arkadaşlar, bu ayet bizim hakkımızda nazil oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enfikû fî sebilillah. Allah yolunda infak edin. Fakire fukaraya ve İslam ordusunun donatılması, cihad eden askerlerin bakılıp beslenmesi ve silahlandırılması için para harcayın. Ve lâ tulkû bi eydikum ile tehlüke. Ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Ve ahsinu. Güzel davranın. İyilik yapın. İnnallaha yuhibbul muhsinin. Çünkü Allah muhsinleri, yani güzel davrananları, iyilik yapanları sever dedi. Bu ayet-i kerime bizim hakkımızda indi. Neden derseniz. Çünkü evet biz bir zaman İslam'a sahip çıktık, ensar olduk. Ama sonra elhamdülillah giderek İslam yayıldı. Yeni yeni insanlar Müslüman oldu. İslam'ın düşmanları mağlup oldu. Biz o zaman dedik ki kendi kendimize, artık İslam'ı anlatma ve yayma çabalarımızdan dolayı ensar olarak biz hurmalarımızı ihmal etmiştik, ziraatı ihmal etmiştik. Muhacirler ticareti ihmal etmişlerdi. Elhamdülillah İslam genişledi, yayıldı, yeni yeni insanlar Müslüman oluyor. Bize o kadar ihtiyaç kalmadı. Artık biz bu işi bırakalım da işte ziraatımızı düzeltelim, ticaretimizi düzeltelim, şu dünyalık işlerimizi bir yoluna koyalım dedik. İşte o zaman Allah bu ayeti indirdi. Ve anfiku fî sebilillah. Allah yolunda infak edin. Evet, cihadın devam etmesi için arkadan mal kazanılması ve Allah yolunda harcanılması lazım. Ve lâ tulkû bi eydîkum ilâ tehlike.
Böyle cihadı bırakıp da işte dünyaya meyledelim, ticaret yapalım, ziraat yapalım, sanat, beden, kültürel faaliyetlerle uğraşalım demek kendinizi tehlikeye atmaktır. İçten içe olmaktır. Esas tehlike cihadı terk etmek, yani İslam davasını terk etmektir. Böyle yapmayın, güzel davranın. Ve ahsenu innallaha yuhibbul muhsinin. Bu ayet bizi uyardı. Evet. Bu ayet gerçekten ilginç kardeşlerim. Hoşça kalın ve selam.